Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türk zırhlı araçları Avrupa pazarında ilerliyor. Değerli izleyenler, dünyanın farklı coğrafyalarında araçları başarıyla görev yapan Nurol Makina, bir süre önce Avrupa'ya attığı adıma yenilerini ekliyor. Romanya, Slovakya ve Polonya'da ürün ve kabiliyetlerini tanıtan şirket, dünyanın önde gelen kara aracı ve ekipman üreticilerinin iştirakiyle İngiltere'de de düzenlenen DVD 2022 fuarında araç kategorisinde Türkiye'den ilk kez Ejder Yalçın 4x4'te yer aldı. Nurol Holding Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Oğuz Çarmıklı'nın ev sahipliği yaptığı ziyarette İngiliz heyet, Yörük'le Yörük, EWB, Ejder Yalçın ve Ejder Yalçın ve Ejder Kunter araçlarına girdi ve bunlar hakkında bilgi aldı. NP Aerospace, zırhlı araç modernizasyonu konusunda İngiltere konusunda işbirliği kapsamında Nurol Makine araçlarına yönelik NP Aerospace firmasının mühendislik yetkinlikleriyle zırhlı araç teknolojilerinde ortak geliştirmeler yapılması amaçlanıyor. NP Aerospace, zırhlı araç modernizasyonu konusunda İngiltere ordusuna hizmet veriyor. Şirket, İngiltere ordusu tarafından dünyanın farklı yerlerindeki operasyonlarda kullanılan 2000'den fazla araca çözümlerini uyguladı. Nurol Makine Avrupa ve İngiltere'deki stratejisini desteklemek için de Nurol Makine İngiltere isimli bir şirket kurdu. Şirket tüm bu gelişmeler yanında İngiltere'deki faaliyetlerini hız kesmeden sürdürecek. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.